Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz kısa bir video ile karşınızdayım. Cameron Puertas ile alakalı menajerinden bir açıklama geldi. Bu açıklamayı şimdi sizinle beraber bir değerlendirelim. Niye? Çünkü bir açıklama geldi ve bu açıklama üzerinden hemen yurt içinde ve yurt dışında bir hareketlilik oldu. Özellikle bizim yerel medyamız da aldı bunu. Bazı haber siteleri de bu açıklamayı aldı. Çünkü Cameron Puertas'ın bir an önce bitmesini bekliyoruz. Hatta bugün bitmesini bekliyoruz oyuncunun. Yurt dışında Arabistan'da bir gazeteci bunu menajeriyle röportaj yaptığını, menajeriyle konuştuğunu, Cameron Puertas'ın Arabistan'dan mutlu olduğunu ve oyuncunun Trabzonspor'la görüşmelerinin asılsız olduğunu yazdı. Hemen akabinde tabii ki de bir tepki mesajları aldı. Hemen orada bir reaksiyonu görünce de yazan gazeteci haberi sildi. Tabii haberi sildi. Bunun akabinde diğer haber siteleri onun yapmış olduğu haberi aldı ve haber silindi diye böyle bir paylaşımlarda bulunuldu. Ama tabii şu an Cameron Puertas'la alakalı tabii %100 net bir şey söyleyemem sizlere ama bildiğim kadarıyla da bir temas var. Oyuncuyla da bir görüşme var ama bu temas, görüşme bitti anlamına gelmiyor tabii ki de. Yalnız burada böyle bir şeyin durup dururken bir Arabistan'dan gazetecinin böyle bir haber yazması da hepimizin kafasını karıştırdı. Doğal olarak benim de kafamı karıştırdı. Acaba dedik burada da bir sıkıntım var. Bunu birkaç gün içerisinde bence net bir şekilde göreceğiz. Çünkü durup dururken bir gazetecinin çıkıp da ben menajeriyle konuştum deyip menajeriyle beraber röportajında menajerin ağzından oyuncuyla alakalı bir görüşme yok. Oyuncu burada mutlu, Arabistan'da futbol hayatına devam edecek gibi bir şey yazması da bana göre çok normal bir şey değil arkadaşlar. Ama Cameron Puertas'ın inşallah getiririz. Çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm onu görünce. Çünkü bizim tam ihtiyacımız olan bir oyuncu. Şöyle bir araştırdığımda hatta geçtiğimiz sene Erden Timur'la da menajerin bir açıklamasına baktım. Galatasaray'la da Erden Timur'la beraber görüştük. Biz Galatasaray'la görüştük ama olmadı diye de bir açıklamada bulunmuş. İsim de vermiş. Bunu da doğrulamış menajeri. Belli ki menajeri konuşuyor. Belli ki menajeri transferlerde aktif. Çünkü o menajerine de baktım ne yapıyor, ne ediyor. Bir şöyle bir araştırayım dedim birazcık. Geçmişe dönük birçok röportajı var, birçok açıklaması var. Bu gazetecinin yaptığı haber tabii ki de hepimizin de şu an dört gözle beklediğimiz, merakla beklediğimiz Cameron Puertas'la alakalı da bir heyecan oluşturuyor biliyorsunuz. Geldi deseler şurada uçacağız hepimiz havaya. Çünkü çok iyi bir oyuncu getirmiş olacağız. Ama olmadığı takdirde dünyanın sonu değil tabii ki de ama ateş olmayan yerden duman çıkmaz düşüncesi var. Hemen ciddiye aldık. Hemen zaten sizinle beraber de paylaştık. Hemen akabinde videomuzu çektikten sonra da detaylı bir araştırma yaptım. Baktım. Bazı arkadaşlarımızdan destek istedik. Gene bu haberleri araştıralım istedik. 3-4 tane arkadaşımız da bize destek verdi bu konuda sağ olsunlar. Akabinde de şu an görüştüğümüz kişiler de oyuncuyla görüşülmenin devam ettiğini, herhangi bir sıkıntının olmadığından bahsediyor.
Bakalım Cameron Puentes'ta böyle bir durum var. Menajeri bir yalanlama yaptı. Bunu bizim yerel medyalarımızda en az 2-3 tane sitesinde birden alındı. Birden bu gündem oluşturdu ama işin aslı şu an biz Trabzonspor cephesine güvenmek zorundayız. Oyuncuyla görüşülüyor. Oyuncuyla herhangi bir problem yok. Biz oyuncuyu kiralayalım, satın alma opsiyonunu yazalım hesaplaması yapıyoruz diye de söylemler var. Burada böyle bir düzeltme yapalım. Ama yurt dışından bir gazetecinin çıkıp da böyle bir şey söylemesi de çok normal bir şey değil arkadaşlar. Hem de menajerin adını veriyor. Sildiriliyor. Niye siliyor bunu tabii ki de bilmek çok zor. Kulüp tarafından mı sildirildi? Menajeri, menajerim yazdı bunu sonradan tepki çekti. Öyle mi sildi? Bilmiyoruz ama yazıp da gazeteci yazıp da bunu niye sildi? Tabii ki de önemli detaylardan bir tanesi. Bu hep kafamızda bir soru işareti kalacak şimdilik. İnşallah bu transfer sonuçlanır. 10 numara transferinde Cameron Puentes'ı hepimiz bekliyoruz. Bana göre nokta bir hamle olacak. İyi bir isim. İnşallah hayırlısıysa oyuncu da biter arkadaşlar ve gelir. Şu anki görüntü olumlu gibi gözüküyor. Bu haberi ciddiye almamak gerekiyor gibi geldi bana da. Silindi. Akabinde de hemen tabii ki de Arabistan'da da bazı siteler tarafından paylaşılmaya başlandı. Bizim yerel medyamız paylaştı. Bazı haber siteleri paylaştı. Sosyal medyada da bayağı bir gündem oldu. Biz kanalımızda paylaştık. Doğal, çünkü bir tane gazeteci çıkacak. Bizim Türkiye'den bir tane gazetecinin, örnek veriyorum, Nwakaeme ile alakalı haber yaptı. Nwakaeme burada kalmak istiyor, gitmek istemiyor. Mesela Draguş'u menajer açıklama yapıyor. Tak, öteki tarafta bu konuşuluyor. Bu önemli. Menajerinden böyle bir reaksiyon gelmiş olabilir mi? Olabilir. Sonrasında silindi. Menajeri belki de seninle konuştum, bunu niye yazdın dedi, sildirdi. Hiçbir şey bilemeyiz. Hiçbir şey bilemeyiz. Bize zaman bunu gösterecek. Bu iş gerçekliliğini önümüzdeki saatlerde, önümüzdeki günlerde görürüz diye düşünüyorum arkadaşlar. Trabzonspor takımımızda şu an Cameron Puentes'la alakalı gelişme bu şekilde düzeltelim biz de. Bakalım oradan nasıl bir gelişme gelecek göreceğiz. Artı Trabzonspor takımımız Augusto'yu da getiriyor biliyorsunuz. İnşallah oradan da bir problem çıkmaz. Sangare yorumlarınızı görüyorum arkadaşlar. Sangare ile alakalı gerçekten hani teyitli bir şey yok şu anda. Bir haber var. Ben de görüyorum. 6 milyon euro teklif edilmiş. O olmuş, bu olmuş. Ben de görüyorum ama onunla alakalı resmi bir durum yok şu anda. Gene Jeremy Boga ile alakalı da bazı şeyler duyuyorsunuz. Ben de görüyorum. Jeremy Boga'nın gelme ihtimali var. İşte teklifleri kabul edilmedi. Jeremy Boga'nın İngiltere'de işi zor. Gene orada kaldı gibi haberler de var. Tabii bunu kulübümüzün reaksiyonu göreceğiz. Kulübümüzün oyuncuyla görüşmesine bakacağız. Olur mu olmaz mı göreceğiz ama Brian Zaragoza gene gündeme gelen İspanyol bir oyuncu. Bayern Münih'ten zor bir transfer, zor bir hamle ama kulübümüz bu oyuncuyla alakalı bir temasını kurmuştu. Ukraynalı sağ açık oyuncusuyla gene temaslarımızı kurmuştuk. Şöyle de bir gelişme yaşanıyor. Stoper konusunda Batagov'a şu an istenilen teklifin gelmemesi, özellikle 12 milyon euroya geçmemesi stoper konusunda da bizi bir tık durdurduğunu söyleyebiliriz. Yani biraz daha iyi bir teklif gelirse, çünkü Nottingham Forest'ten 12 milyon euroluk en büyük teklif geldiğinin bilgisi var. Nottingham Forest bu teklifi sunup şu an geri çekilmiş bir vaziyette. Tabii geri çekildiği için de kulübümüzde acaba biz Batagov'u vermeli miyiz, vermemeli miyiz düşüncesi hakim.
Orada da bakacağız, bekleyeceğiz. Yani Batagov iyi bir oyuncu, kalmasını istiyorum abi. Savic, Batagov bu ikilinin kalması bize her türlü artı olacaktır diye hesap ediyorum. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz? Çok uzun bir video yapmayalım. Onun dışında aklınıza takılan bir şeyler varsa lütfen bu videonun altına yorum yazın. Ben de onları değerlendireyim. Yorumlayayım arkadaşlar sizler için. Cameron Fontas'la alakalı böyle bir gelişme var. Seul'la alakalı diyelim. Miguel miydi arkadaşlar? Rigel miydi ismi oyuncunun, 8 numaranın? O oyuncuyla alakalı yani Savic'in devreye girmesi bize cazip geliyor. Yani orada bitirme ihtimalimiz olduğunu düşündürüyor. Çünkü Savic devreye girmiş. Oyuncuyla görüşmeler yapılmış. Oyuncu tarafında her şey olumlu deniliyor. Kulüp tarafından nasıl çıkartılacak bu bakılacak. Yani 8 numarada da böyle bir gelişmemiz var. Onun dışında Sangare, dediğim gibi keşke Sangare'yi getirsek. Her şeyi bir tarafa bırakırım. Ben Sangare'nin gelmesini isterim. Özellikle yani Sangare 6 ve 8 oynayabilen iyi bir oyuncu. İki yönlü oynayabilen bir oyuncu. Hani Cameron Pontas'ı at ön tarafa, arkaya Forcarelli, Sangare gibi iki tane dinamik adamı koyduğunda merkez orta sahayı ben muhteşem görüyorum. Cameron Fontas da gerçekten iki yönlü oynayabilen bir oyuncu. Hani Forcarelli gerçekten fena bir oyuncu değil. Burada oynar ama Mendy'yi göndermemiz lazım arkadaşlar. Mendy'yi kesinlikle göndermemiz lazım. Mendy cephesinde bir hareketlilik bekliyorum. İnşallah o en kısa zamanda gerçekleşir. Çok uzatmayalım videomuzu. Kısa ve öz bir video olsun istedim zaten. Videomuzu beğenmeyi unutmuyoruz. Bizi takip etmeyi unutmuyoruz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Yeni bir gelişme olursa karşınızdayım. Allah'a emanet olun.